İlkin. Bunu kimse söylemedi. Belki düşündü. Çünkü vardır insanın yaşamasında. Uyku ve öfke gibi vardır. Kimse söylemedi. Tuzunu çoğaltan bir denizde nasıl batarsa güneş, öyle. Ben de kaçırdım ki gözüm bütün gün gün boyu lekelerde. Kaçırdım. Ama şöyle de söylenebilir. Şiirin bütün geçmişinin dışında, önceden açıklanan her şeyin dışında, örneğin en sıcak ülkelerin yazında, en soğukların kışında, yanarım, üşürüm, berbat olurum, hiçbir şeye yaramam. Ama yine de seni severim. O zaman sen de beni sev. Evet.